Çek beni.
Çekiyorum.
Merhabalar arkadaşlar.
Sen söyleyeceksin.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün uçak.
Hangi oyuncağımızla oynayacağız Muhammed Emin?
Bu ne?
Çivi tahtamızla, yani sihirli düğmelerle. Bu oyuncak bizim ince motor gelişimimizi destekliyor, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi peki bunların hepsini renk renk taktık. Bunları tek tek çıkartalım bakalım ama önce çıkarmaya başla bakalım.
Bu.
Evet, başla. Hangi rengi çıkartıyorsun?
Kırmızı.
Evet, koy kenara. Bir tane daha çıkart sol elinle.
Bu ne mi?
Evet. Aferin sana.
Bu da ne?
O da kırmızı.
Bu da buraya.
Evet, çıkart bakalım.
Hemen şimdi bunları da koyayım.
Şimdi bir de sağ elimizle çıkartalım mı 3 tane de?
Hayır.
Evet, bence sağ elimizle çıkartırsak daha güçlü olabiliriz.
Benim parmaklarım titriyor.
Titremiyor parmakların. Hadi. 3 tane de sağ elimizle çıkartalım. Evet.
Birazcık oyun oynayalım.
Evet, oyun oynuyoruz. Hadi bakalım. Çıkart bakalım.
Hani bir tane de çağır.
Tamam, babanı da çağıracağım. Hadi sen çıkart bakalım.
Ben çağırırım bir kanı.
Çağır bakalım.
Bekan. Sen de gel buraya baba. Bir anne de burada, hadi oynayalım.
Tamam, hadi çıkart bakalım. Evet, bir tane daha çıkart Muhammed Emin.
Dişlerim çürüyor.
Dişlerin mi çürüyor? Aa. O zaman çikolata yeme bir daha.
Tamam.
Tamam, hadi çıkart bakalım.
Anne dişlerim çürüdü.
Ay, kıyamam senin dişlerini, fırçalarız, çürümez, tamam mı?
Tamam.
Hadi çıkart bakalım. Çıkart, çıkart, çıkart. Hadi, tamam.
Nerede?
Evet, daire, mavi daire.
Mavi.
Bir de sağ elimizle.
Hayır.
Neden?
Ben çok elimle titriyorum. Hadi bu değişil.
Evet, o da yeşil.
<coughs>
Çıkart bakalım. Hadi ben bu elini tutayım, sen diğer elinle çıkart birazcık. Hadi bakalım.
Bizim bunu tutma.
Tamam, bir de onunla çıkarmayı dene.
Şimdi, hadi ben, o da ne?
Çıkart, evet.
Bunu kazanacağım ben.
Evet, evet. Hadi çıkart bakalım.
Hepsini çatar.
Evet. Bir tane de yeşilden çıkartmak ister misin?
Tamam.
Sen çıkartmaya devam et. Dön buraya. Hadi bakalım. Devam et.
O da iyi düştü.
Evet, yere düşeni ben alacağım. Sen sağ elinle çıkartmaya devam et.
Ben kurtarırım.
Kurtarırsın tabii ki.
Ben kurtardım.
Sen güçlü adamsın.
Ama
Efendim.
yedi, iki tane alırım.
Tamam. Bir tane de yeşilden çıkart.
Tamam. Hadi. Hadi sana bir sürpriz yaparım.
Tamam, hadi yeşilden çıkart, bana bir sürpriz yap. Aa, çok güzel.
Bir sürü çaktım.
Bir sürü çıkardın ama onu kavraman gerekiyor. Tut onu.
Neyi?
Yeşil olanı.
Yeşil olanı. Bak bunu.
Mama.
Hayır. Sağ elimizle. Hadi bakalım.
Diyorum, diyorum.
Hadi.
Tamam. Hemen acele ediyorum.
Biz bunların hepsini çıkartalım, öyle devam edelim.
Neyi?
Çekmeye. Tamamdır. Aslında biz burada bunu göstermek istiyoruz. Burada hem renk ayrımını yapması için hem de ince motor gelişimi için tek tek onları takabilmesi açısından önemli bir, güzel bir oyuncak. Şimdi bunun aslında bir tarafı bu şekilde daha seçici.
Bir bakalım.
Diğer tarafında böyle daha onların daha dikkatli bir şekilde devam edebilmeleri için resimler var. Şimdi biz Muhammed Emin'le sadece şu daha seçici olan kısımla başladık. Muhammed Emin'e ben bu bölümde sadece birer tane taktıracağım.
Merhaba arkadaşlar.
Muhammed Emin şimdi hem renkleri ayırt etmesini hem de ince motor gelişiminde bize faydası olacağını düşünüyoruz bu oyuncağın. Muhammed Emin, bir tane mavi takar mısın?
Bu mu?
Buradan alabilirsin. Bak buradan alabilirsin.
Şunu kurtardım.
Tamam, onu kurtar.
Şurada yere düştü.
Evet, bir tane mavisini takar mısın?
Bu mu?
Evet, bir tane maviyi tak bakalım. Maviyi maviye takacağız. Evet. Bir tane de yeşil takmanı istiyorum.
Tamam. Şu işi mi?
Evet. Tamam, buradaki yeşilden al. Buradaki yeşilden al.
Bunu dene.
Evet, onu dene. Bir tane de yeşili yeşile takalım.
Ay. Dur. Dur. Nereye gitti?
Tamam, elinde hadi.
Şimdi bu.
Yeşili de yeşile takıyoruz.
Şu iş.
Evet.
İşini. Nereye mi?
Evet. Bir tane de sarı istiyorum.
Tamam. Hani bana bu sarı mı de?
O sarı mı?
Ay, ben bu şey mi unuttum mu?
Ay, unuttum onun yeşil olduğunu. Evet. Şimdi al, buradakini al. Bu sarıyı al.
Bunu dedim oldu.
Tamam.
Düştü.
Düştü, evet. Bir tane de sarı tak.
Çok merak ettim. Anne.
Bir tane de kırmızı.
Anne. Nerede kırmızı? Kırmızı kare.
Hayır.
Bu ne?
Üçgen.
Hangi?
Hadi bakalım.
Bunu yeri?
Kırmızıyı da kırmızıya.
Nerede bunun yeri?
Bul bakalım, kırmızı kutucuklara tak bakalım.
Burada yok.
Orası değil.
Burası kimin yeri?
Orası mavinin yeri. Kırmızıya tak bakalım onu.
Burası mami.
<laughs> Oyun oynama benimle. Kırmızıya tak.
<laughs> Yalan.
Şaka yapma bana. Kırmızıya tak. Evet. Evet.
Şu kırmızı değil mi?
Evet. Tamamdır.
Ha.
Şimdi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalıma unutmayın. Görüşürüz.